Çocuklar, gençler de yavrum gelin böyle. Şöyle gelin arkadaşlar. Var mı o tarafta arkadaşlar? Gelin lütfen. Arkadaşlarım gelin siz de. Kömür santraline hayır kampanyamız var.
Onları ben alayım. Alayım ben onları. Hepiniz ayağa kalkın lütfen. Kerem, kağıdı tut, şey uçmasın.
Değerli Balıkesirler, hepinize buraya geldiğiniz için, bize verdiğiniz destek için yürekten teşekkür ediyoruz. Oldukça sıkıntılı, üzüntü dolu günlerden geçtiğimiz ve şehrimiz evlatlarını şehit olarak ebediyete uğurladığımız şu dönemde en başta bütün şehitlerimizin aileleri olmak üzere hepimize başsağlığı diliyor, geride kalanlara sabır ve metanet diliyoruz. Şehrimizde kömür solumak istemiyoruz diyerek başlattığımız imza kampanyamızın ikinci ayağı bugün toplu taşıma merkezinde başlıyor. İmza kampanyamıza desteğinizi ve bütün hemşehrilerimizin katılımlarını bekliyoruz. Değerli dostlarımız, bugün buraya sizleri davet etmemizin bir sebebi de ilimizde kömürle çalışacak bir enerji santralı kurulumu için başvuruda bulunmuş olan Al- Albayrak Şirketler Grubu'nun dört Eylül Cuma günü yerel bir gazetemize tam sayfa olarak verdiği açıklamayı da cevaplamak içindir. Bizler, yani Balıkesir kömür solumasın diyenler, kendilerine böyle bir açıklama yaptıkları ve yerel basına her anlamda katkı sağladıkları için teşekkür ediyoruz. Yaptıkları bu açıklamanın kamuoyu nazarında önemli olduğunu düşündüğümüz ve kamuoyunun daha net olarak aydınlatılması için yapılan bu açıklamada eksik kalan kendilerinin Nerede? Eksik kalan kendilerinin yazmayı unuttuğu varsaydığımız bilgileri hatırlatmayı, tamamlamayı bir görev sayıyoruz. İlimizde ne yapmayacağını açıklamak için tam sayfa açıklama veren Albayrak Grup, inşaatına devam ettiği bu tesisin özelliklerini sayarken açıklamasında çok önemli olan bir bilgiyi paylaşmaktan, açıklamaktan kaçınmaktadır.
İşte paylaşılmayan bu bilgi bizim imza kampanyamızı başlatmamızın sebebidir. Albayrak Grup elde etmek istediği enerji için kömür kullanacaktır. Kullanılacak olan kömür, ithal kömür günlük beş yüz yirmi beş ton. Yerli olursa sekiz yüz altmış ton kömür kullanacaktır. Senelik ise yüz altmış sekiz bin ton olacaktır. ÇED başvuru dosyasında belirtmekten çekinmediği bu bilgiyi her nedense verdikleri tam sayfa açıklamaya etkilemeyi unutmuştur. Kullanacağını kömür miktarını ve cinsini en başından beri değiştirip duran, basına yaptıkları açıklamalarda bu yatırımı kömür ile yaparsak para kazanabiliriz diyen şirket yetkilisini bünye, bünyesinde çalıştıran Albayrak Grup yapmış oldukları tam sayfa açıklamada kullanacağı kömür miktarını ve cinsini neden kamuoyu ile paylaşmamaktadır? Bunun sebebi Balıkesir halkının kömür kullanımına karşı gösterdiği duyarlılık içeren tepkisi midir? Fosil yakıt olan ve Albayrak grubunda ÇED başvuru dosyasında yazdığı gibi dünyanın bir numaralı sorunu olan küresel iklim değişikliğine en büyük etkiyi yapan kömürün kullanımını neden saklamaktadırlar? Paylaşılmayan bu bilgi açıklamalarının can damarıdır. Bünyesinde ben olsaydım bu fabrikayı aldırmazdım, bu yanlış bir yatırım diyen şirket yetkilisini bulunduran Albayrak Grup, bu yatırıma izin veren şehrimiz yöneticilerine Balıkesir halkının tepkisini göz ardı etmeyin çağrısını tekrarlıyoruz. Bir kentin en verimli ovasına, tarım ve hayvancılık merkezine, üniversite yerleşkesine, hastanesine ve içme suyuna ve yerleşim yerlerinin tam ortasına kurulacak ve kullanılacağı kömürden dolayı üretim esnasında çevreye, yaşam ve su alanlarına, insan ve canlı sağlığına uzun yıllar telafisi imkansız ölçüde silinmeyecek yaşamsal zararlar verecek olan bu inşaatın yapımının yeniden gözden geçirilmesini, durdurulmasını ve kömürlü enerji üretim ÇED başvurusunun iptalini istiyoruz.
Bu yaşam amaçlı bir istektir. Siyasi amaçlı bir istek değildir. Bizler ne kadar para harcanırsa harcansın, emisyon değerlerinin sıfırlayabilen bir baca sisteminin icat edilmemiş olduğunu şirket yetkililerine, şehrin yöneticilerine, tüm kamu, kurum ve yöneticilerine, şehir sakinlerine tekrar hatırlatmak istiyoruz. Şirket açıklamasında sadece kendi ihtiyacı için elektrik üretileceklerini belirtirken başvuru dosyasında ihtiyaç fazlası üretimin sisteme verileceğini, yani satacaklarını söylemektedir. Bizzat kendi ÇED dosyalarında beyan ederek halkımızı bu açıklamalarla kandırıyorlar. Kendi dosyalarında istihdamla ilgili bölümde iki yüz kişiden bahsederken basın açıklamalarında bir sıfır fazla koyarak iki bin kişiden bahsediyorlar. Bu ve benzeri açıklamalar sadece ve sadece kamuoyunu yanıltmaya, karar mercilerini aldatmaya yönelik açıklamalardır. Her türlü kömür kullanımına hayır diyoruz. Kömürle çalışacak enerji santralına hayır diyoruz. Balıkesir'e kömür solusun istemiyoruz. Kül tozu ve asit yağmurları istemiyoruz. Balıkesir ve onun değerli halkına saygılarla duyuruyoruz. Sağ olun, var olun.
Kömür santrali istemiyoruz.
Kömür santrali istemiyoruz. Kömür santrali istemiyoruz.
Kömür santrali istemiyoruz.
Temiz hava.